Öğretiyorum nokta com'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ozan Koçak. Android mobil programlama Kotlin derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde obje odaklı programlama konusu olan polimorfizm yani e, çok biçimlilik konusuna değineceğiz. Polimorfizm yani çok biçimlilik bir metodun aynı isimle birden fazla şekilde kullanılmasıdır. E, aynı şekilde kullanıyoruz fakat farklı sonuçlar alıyoruz. Hemen bir örnek yapalım. Bunun için klasik bir hayvanlar örneği var. Bunun üzerinden gidelim. Hemen yeni bir sınıf oluşturalım. Şuradan new e, Kotlin class dedik. İsmine de şöyle animals diyelim. Tamam. Bir hayvanlar sınıfı oluşturduk. Bunun içerisine de hemen bir metot oluşturalım. Fun speak diyelim, tamam mı? Konuşsun. Ve ee, şöyle yazdıralım. Print line diyelim. Animals class olsun. Tamam. Hayvanlar sınıfı yazdırsın. Ee, ben speak e, fonksiyonunu çağırdığımda animals class yazdırsın bize. Yani burası hayvanlar sınıfı desin. Daha sonra yeni bir sınıf oluşturuyorum hemen. Paket ismine sağ tıkladım. New Kotlin class dedim. Buraya da e, cat şeklinde bir sınıf oluşturalım. Kedi sınıfı olsun. Kedi bir hayvan değil mi? Ne yapması lazım? Kedi sınıfı e, buradaki hayvanlar sınıfından bir e, miras alması lazım değil mi? Inheritance uygulamamız lazım. O zaman geliyoruz şuraya hemen cat iki nokta üst üste diyoruz. Nereden alacağız? Animals'tan değil mi? Enter dedik. Hata veriyor. Bunu alt enter yapıp ne diyorduk? Make animals open diyorduk. Açık yap diyorduk. Daha sonra yine hata veriyor. Tekrardan alt enter yapıp e, change to constructor invocation diyoruz ve bir e, constructor görünümü oluşturuyor. Daha sonra şöyle gelelim içerisine. Fun speak diye burada bir fonksiyon oluşturduğumda yine şöyle bakın bir hata veriyor burada. Zaten e, speak fonksiyonu var diyor. Animal sınıfı içerisinde e, bir speak fonksiyonu var diyor zaten. Alt enter yaptığımızda bunu override edebilirsin diyor. Bakın override yapabilirsin diyor. Alt enter yapıyoruz. Add override ekliyoruz. Bakın buraya yani üzerine yazılabilir olarak e, yapabilirsin diyor. Bu şekilde yaptığımızda da bir hata veriyor. Yine alt enter yapıyoruz. Make animal speak open diyoruz. Yani yine açık hale getirdik. Şimdi e, herhangi bir hata almıyoruz. Animal sınıfına baktığımızda bakın buralar open olarak e, değişti. Açık hale geldi. Şimdi kedi için Ne diyelim? E, print line şöyle cat meows diyelim. Tamam. Cat e, miyavlıyor. Kedi e, miyavlıyor diyelim. Daha sonra bir sınıf daha oluşturalım. Gelelim paket ismine. Sağ tıkladık. New dedik. Kotlin class dedim. Buna da dog diyelim. Tamam. Bir de köpek olsun. Yine ne yapacak köpek de bir hayvan olduğu için animals'tan inheritance alacak. Yine alt enter dedik. Constructor olarak değiştirdik. Ee, bir constructor görünümü oluşturduk. Yine bunun içerisinde de fun speak diyorum. Yine bir e, speak fonksiyonu oluşturduk. Tekrardan aynı hataları alıyoruz. Bunun için de yine alt enter dedik. Override yaptık. Sorunumuzu giderdik. Buraya da print line dog e, barks diyelim. Tamam. Köpek havlıyor diyelim. Kedi için ve köpek için e, sınıflarımızı da oluşturduk. Şimdi gelelim main activity'ye. Şöyle şuraya polymorphism diye e, notumuzu düşelim biz. Tamam. Polymorphism diye notumuzu aldık. Daha sonra burada bir e, obje oluşturalım. Var animals diyorum. Tamam. Hangi sınıftan? Animals sınıfından bir obje oluşturacağız. Şu şekilde objemizi oluşturduk. Daha sonra animals nokta speak diyorum. Yani animals'tan speak fonksiyonunu çağırıyorum. Tamam. Daha sonra bir de e, köpek ve kedi objeleri oluşturalım. Var dog eşittir dog dedim. Dog nokta speak çağırdım buradan. Daha sonra yine var e, cat eşittir e, cat diyorum. Cat sınıfından da bir kedi objesi oluşturdum. Cat nokta speak dedim. Süper. Şimdi çalıştıralım bunu. Bakalım bir görün. Aynı isimle bakın hep speak. Speak çağırıyoruz her birinde. Speak fonksiyonunu çağırıyoruz. Ama farklı sınıflardan çağırıyoruz. Aynı fonksiyonu çağırarak e, farklı işlemler yaptırıyoruz. Bakalım e, nasıl olacak? Çıktısını görelim. Logcat kısmına bakalım. Projemiz açılsın. Hala build ediliyor.
Evet, bakın e, animals class diyor. Dog barks, cat meows diyor. Temizleyip tekrardan da çalıştırabiliriz. Daha temiz halini görelim. E, bu şekilde ne yapmış olduk? Aynı isimde fonksiyonla, aynı isimde metot ile e, birden fazla iş yapmış olduk. Bunu da ne ile e, yapmış olduk? E, polimorfizm yani çok biçimlilik özelliğini kullanarak yapmış olduk. Bakın dog barks, cat meows ve animals class olarak e, burada çıktılarını aldık. Şimdilik e, polimorfizm için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.